Balinalar.
Her biri ortalama 40 ton ağırlığındaki balinalar gidebilecekleri daha sıcak sular varken neden bu soğuk sularda yaşıyorlar? Çünkü aradıkları küçük balıklardan burada bol miktarda var.
Kuzey Kutbu'nun soğuk suları besin yönünden çok zengindir ve balinalar sıcak sulardan buraya özellikle göç ederler. Kutupta bulundukları sırada özellikle kril denilen karidese benzer küçük balıkları yiyerek besin depolarlar. Balinalar bir kril ya da balık sürüsü bulduklarında ortaklaşa hareket ederler. Balıklar yüzeyden derine kaçmaya başladıklarında balinalar topluca daha derine dalarlar. Hemen sonra balık sürüsünün altından bir çember kafes oluşturacak şekilde hava kabarcıkları bırakmaya başlarlar. Böylece balık sürüsünün etrafında dağılıp kaçmalarını önleyen hava kabarcıklarından dairesel bir duvar oluşur. Çemberin tam ortasından yüzeye çıkmaya başlayan balinaların artık ağızlarını açmaları yeterlidir. Balinalar bu zekice planları ve ortaklaşa davranışları sayesinde balıkları kolayca avlarlar. Tabii ki bu ziyafetten kuşlar da faydalanır.
Balinaların bu akıllı davranışlarının tek bir açıklaması vardır. O da bu canlıların onları yaratan Yüce Allah'ın ilhamıyla hareket ettikleridir.
Onun alnından yakalayıp denetlemediği hiçbir canlı yoktur. Muhakkak benim Rabbim dosdoğru bir yol üzerinedir.